Selamünaleyküm arkadaşlar. Hülya'nın Köy Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok şükür iyiyiz. Öğle yemeğine başladım arkadaşlar. Gökhan mercimek yemeği istiyordu. O çok sever. Ee, mercimek yemeği yapıyorum bugün. Ee, sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? Ee, soğanımızı öldürdüm. Yani doğradım. Ölüyor şu anda. <laughs> Kavruluyor arkadaşlar. Bizim şivelerimiz böyle. Biz soğanı öldürürük. Bıçaklar öldürürük. Yani normalde de kavruluyor diye geçiyor da.
Anne, anne, anne.
Annem anne.
Anne, anne.
Ben suyu mu istiyorsun?
He?
Dur bak. Al. Açabilir mi kendin?
E, aç. E.
Tamam o zaman hadi evimize. Arkadaşlar soğan güzelce kavrulduktan sonra salçasını dökeceğim. Şöyle bir kase kadar pişireceğim mercimeği de yeterli. Zaten pişince çoğalıyor arkadaşlar. Ee, şehir yerlerinde genellikle mercimek yemeği diye geçiyor. Belki başka bir isim olarak da geçiyordur bilmiyorum ama bizim burada havu derler arkadaşlar buna. Genellikle de kış aylarında çok pişen bir yemek bu. Yani şöyle kuru fasulye gibi, nohut gibi değil. Mesela kuru fasulye, nohut olsun haftada bir on günde bir sofralarımızda bulunuyor. Ama bu kış aylarında daha çok yeniyor. Mesela kaynatam neyim? Kar yağınca sever bu yemeği. Şimdi pişir, şimdi yemez. Yazın hiç yemez. Ancak kar yağacaktır. Ondan sonra yapacaksınız bu yemeği, öyle yiyeceğimdir. O öyle sever mesela. Yani herkesin bir şeysi var. Dün Gökhan da istedi, can istemiş. Bir mercimek yemeği bir şey. Yani havu pişir de yiyelim dedi. O işten gelene kadar da ben de yapın. Normalde genellikle işten geldim arkadaşlar. Hep kahvaltı hazırlıyorum. Bazen yemek oldum yemek hazırlıyorum. Ama hep kahvaltı türü yapıyor yani. Çay koyuyorum, kahvaltı yapıyorum. Bugün de yemeğimizi erkenden hazırlayalım. Ekmek sulayacağım. Bunun yanında ekmek güzel oluyor arkadaşlar. Ee, yufka ekmek, pırasa, turp, olmazsa olmaz turşu, bir de kuru soğan. Sadece onlarla e, çok güzel gider.
Bu şekilde. Annem bile gitti arkadaşlar, biliyorsunuz. Kaldık tek başımıza. Ama oradan video isteyeceğim annemden. Damlagil'in yanına geçsin de şimdi Damlagil'in yanında değil. Damlagil'in yanına bir iki güne kadar geçecekmiş.
Anne, anne, anne ben bak açmadım.
Aç, açamadım mı?
Açmadım.
Al. Al. Kapımızı ört de soğumasın. Hadi. Hadi annem. Al bunu da soba çöpe atalım. Hadi bak. Şimdi halamgilin yanında arkadaşlar. üç dört gündür orada duruyor. Damlagil'in oraya daha geçmedi. Halamgil'in Damlagil'in ara bayağı bir uzak. Halamgil Küçükçekmece'de oturuyorlar. Damlagil de Kurtuluş'talar. Şişli Kurtuluş diye geçiyor herhalde, öyle bir şey olması lazım. Şişli Feriköy diyeyim geçiyor ne? Onlar da orada yani bayağı bir mesafe var. Hele bir de trafiğine kaldın mı diyeme gitsin. Bir saat bile buluyor. Annem oraya geçti mi Damla'ya söyleyeceğim. Damla annemden e, video çekip atacak. Bakalım İstanbul'da neler, ne yapıyorlar. <laughs> Soğanımız kavruldu arkadaşlar. Salçasını döküyorum. Az bir şey de içine toz biber atacağım. Bir çay kaşığı kadar da şöyle toz biber atalım. Tuz atmıyorum çünkü salçam tuzlu. Yerken eğer eksik gelirse o zaman atarım. Salçayı da kavuruyorum soğanla beraber. Mercimeğimizi de döktüm arkadaşlar. Mercimeğimiz de temiz. Temizledim. Yıkanmış. Zaten biz bu mercimekleri aldığımız zaman temizliyor arkadaşlar. Yıkayıp tuzlayıp öyle koyuyor. Kurt çiğ yapmasın diye, böceklenmesin diye. Şimdi de suyunu ayarlayacağım. Suyu da o kadar çok olmayacak arkadaşlar. Az bir şey. Pilav hesabı gibi oluyor ya. Bu çok aşırı sulu bir yemek değil. Az daha dökelim. Düdüklünün tepesi sallamaya başladım arkadaşlar. Maksimum on on beş dakika. Eğer mercimek pişmiyorsa yirmi dakika kadar bekletmek gerekiyor.
Biz böyle kuru yemiş, yani nasıl da bakliyatları kuru yemiş değil. Böyle bakliyatlı yemekleri hep düdüklü tencerede yaparız. Nohut olsun, yeşil, kuru fasulye olsun, mercimek olsun. Mesela mercimek çorbasını olsun, yaprak sarması, lahana sarması hep biz düdüklü yapıyoruz arkadaşlar. Düdüklüde hem çabuk pişiyor hem de tadı bir güzel oluyor. Yani ayrı güzel oluyor. Tencereye koydun mu tencerede bayağı bir saat kaynıyor ama burada öyle bir şey yok. Dediğim gibi şu tepesi tepesi sallamaya başladı mı saat tutarım ben. Kimi de tutmuyor da biliyor öyle. Saat tutarım, on beş dakika tutarım. Ondan sonra altını kapatırım arkadaşlar. Yemeğimizi koydum. Ee, pişti mi yine sizlere göstereceğim. Sofrayı hazırlarken gösteririm arkadaşlar sizlere. Arkadaşlar yemeğimizi koydum. Şimdi ekmeğimizi sulayacağım. Dört tane sulasam yeterli arkadaşlar. Ekmeği de bayağı yedik. Bayağı yarıya geldi neredeyse. Ekmeğimizi de suladım arkadaşlar bu şekilde. Bu alışa dursun. Yemeğimiz de orada pişe dursun. Ondan sonra sofrayı hazırlarken yine görüşürüz. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Hazırlamaya başladım. Şu şekilde böleceğim. Mercimek yemeğimiz bizim böyle arkadaşlar. Bu kadar yeterli.
Sinimize şöyle koyalım. Sizlere de yakından göstereyim arkadaşlar. Bakın dediğim gibi olmazsa olmaz da yanına hep turp koydum. Pırasa, turşumuzu koydum. Soğan koydum. İster turp yesin, şey, pırasa yesin Gökhan, isterse soğan yesin, hangisini yemek isterse. Mercimeğimiz de bu şekilde oluyor. Dediğim gibi arkadaşlar ismi değişik. Burada havu geçiyor. İsteyen biraz daha sulu yapabilir ama bakın tam e, kıvamı güzel olmuş. Güzel de pişmiş. E, sütlaç yapmıştım arkadaşlar biliyorsunuz. Burada sütlacımız da var. Şimdi sofraya oturacak.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oğlum bu? Kaşık mı veriyorsun babaya? Aslan oğlum var. Aslan oğlum var.
Dur anne.
Hadi.
Anne ah.
Şu havayı var ya hiçbir şey demez. Sabah kahvaltısına da girelim imam olsa.
Bunu ne mi?
Eyvallah.
Pişirme o zaman her gün ye. Böyle sever arkadaşlar yemeği, bu yemeği.
Anne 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 ben aç.
Annem annem. Yoğurt mu yiyeceğim? O yoğurt değil anne, sütlaç.
Bismillah.
Dört.
Ee, sütlaç.
Dört.
Şuna şey derim.
Bu ödül ne no?
Yoğurtlu.
Bu ödül ne no?
O sütlaç. Pırasa mı yiyorsun, soğan kesim.
Pırasa.
Pırasa mı? O zaman soğan kesmiyor.
Sen bilmiyor musun? Ah.
Yiyebilecek mi?
Ne yiyeceksin sen?
Dökersin. Yoğurt yiyeceğim diyor.
Ye. Hadi bir bak.
Yavaş.
Ama iyi iyi tut kaş bak. Kaşı şöyle tut. Bırak bakalım. Kaşığını şöyle tut.
Arkadaşlar sofraya oturdum. Videoyu burada açma sebebim şöyle.
Ha.
Ee, yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Te, e, telefonun ekranını bize doğru çevirdiğim zaman sol el oluyor. Mesela bana şimdi bu sağ elim. Normalde sağ eline yemek gerek biz. Hiç çocuklarım olsun, ben oğlum hiç sol el kullanmaz arkadaşlar biz. Ama ben de yeni farkına vardım. Hatta bir iki izleyicim de yazmış, Hülya günah sol eline yemek yiyorsunuz çocuklarınızda kendinizde değil. Şu anda o yüzden videonun devamını çekiyorum arkadaşlar. Yani sol elle yemek yemiyor arkadaşlar. Dediğim gibi hatta sizler de bir telefonunuzu açın, bir deneyin, kamera kısmı, kısmını açın. Ön ekrandan, ön yüzünden video çekildiği zaman ters oluyor. Ben de izlerken farkına vardım birleştirmeleri yaparken. Hatta şu anki e, ön ekran, ön ekranda da video çekme sebebim ben arada böyle bakıyorum. E, video durmuş mu, durmamış mı, çekiyor mu, işte açısını güzel almış mı diye ön ekran kullanıyorum. O yüzden o da tersine çekiyor. Mutfakta da ön ekran kullanıyorum genellikle. Geçen yemek çorba yaparken sağ eline karıştırdım. Baktım hep sol eline karıştırmışsın gibi çekmiş. Ters yapıyor. Nasıl oluyor onu da anlamıyorum. Hatta şimdi size kamerayı ters çevireceğim.
Üzerine dök oğlum.
Bir de öyle göstereceğim. Arkadaşlar bakın dediğim gibi bu sağ elimiz.
Yavaş tamam mı? Az al. Az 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 az.
Sağ elimizle yemek yiyor ama bakın ekranda bile sol el görünüyor.
Aferin.
Kendimi şöyle oturuyor diye bakınıyorum, bakın. Bu sol görünüyor, şu sağ görünüyor. Niye öyle oluyor anlamadım. Normalde bu sağ elimiz. Bak görüyor musun ekranı?
Kamera ters durdu lan.
Ön kamera olduğundan öyle görünüyor değil mi? Bak bir de arka kamerayı çevirim arkadaşlar.
Ben sola yiyorum gibi oluyor.
Videonun he, az bir şey devamına getirin. Bir de öyle bakın.
Sen tamam mı bana verin?
Göster Gökhan. Bak şimdi arka kamerayı ayarladım. Bak şimdi istediğin gibi sağ el oluyor. Ama kamerayı ön çevirince arkadaşlar sol el gibi görünüyor. Ee, burada da affınıza sığınırım. Kusura bakmayın yani. Eğer izleyip de sol elinden hep iş yapıyor diye düşünüyorsanız onun açıklamasını getirmek istedim sizlere. Neyse arkadaşlar açıklamamı da getirdim. Sizler de bir telefonunuzda bir deneyin arkadaşlar. Bir ön kamerayla video çekin, bir de arka kamerayla şöyle bir beş altı saniyelik çekin bakın. Sizlerinki de mi aynı oluyor bilmiyorum. Benim diğer telefonda aynı olmuyordu. Bu telefonu kaynım getirdi yazın. Yurt dışından. Bilmiyorum bu öyle oluyor. Ben de yine farkına vardım. Biz yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Bakalım videonun devamı gelirse getirir. Gelmezse Allah'a emanet olun. Biri de orada yatıyor var ya. Gel bakalım. Gördün mü Recep? Gel. Tut elimi tut.
Anne bak orada.
Arkadaşlar mahallede köpek yavrulamış. Tam yedi tane.
Üç, iki, bir, dört, beş, üç, üç.
Ama altı tanesi var. Biri yok. Vurma vurma yazık yazık.
Ya, hava dit, no, no.
Annelerini emerken bir görseniz arkadaşlar bir güzel.
Anne, anne, anne.
Anne.
Bak hava dit.
Bu alışmış annem gitmiyor bak hele. Bak hele. Gördün mü? <laughs> Hadi gidelim. Annemgile doğru gidiyor arkadaşlar. Biz de evlerine bir bakalım. Annemgile gitti gidelim. Gidip de bakmadık. Şartellerine bakacağım. Şartelini atar da buzlukta bir sürü eşyası var annemin. Erir yazık olur. Sizinle beraber şöyle annemgilin evini bir kontrol edelim.
Baba.
Gelelim. Yemeğimizi yedik.
Anne, anne, bak.
Bulaşıklarını yıkadım.
Anne, anne, bak orada. Hava.
E orada da hav hav var büyük.
Eh, bir, eh, eh, eh. Dört.
Evimiz hemen çarşı meydanının yanında arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz. Bakın hemen çarşı meydanı. Karşıda. Hemen şu yanım cami. Karşıda bir cami daha var.
Baba. Baba.
Bu şekilde annemgilin sokağına da döndük arkadaşlar.
Dört.
Şöyle göstereyim size bakın.
Sibel el salla. <laughs> Seni de çekeyim. Çamaşır seriyorsun. Yakaladım. Bu da annemin komşusu arkadaşlar. <laughs>
No, no.
Ha sen de mi el sallayacaksın? Bakın bir. Salla. Tamam mı? Şapkanı aç şapkanı. Recep. Şapkanı aç. Şapkanı aç annem. Ha? Tamam.
Ah, uda.
Arkadaşlar şu şekilde girdik bakalım. Niye boş evi çekiyorsunuz derseniz de annem şimdi seyrediyorlar ya. Bir baksınlar. <laughs> Akıllar burada kalmasın.
Ah, anne. Uda, uda, uda.
Hani anneannen nerede hani?
Uda.
Orada mı? Evde mi?
Eh, eh.
Hadi gidelim de bakalım bakalım. <laughs> Recep hiç bilmiyor daha. Anneannem dütünden gitti diyor da. Başka da bilmiyor.
Ba, n, e, e, no, no.
Elektriklerine baktım arkadaşlar. Elektrikleri açık. Hiçbir şey olmamış.
Ya,
Hani anneannen nerede? Yok anneanne.
e, e.
Anneannen yok.
Anne, yok.
He, nereye gitmiş?
Allah.
Hav hav mı yemiş?
E, Allah.
Yok hav hav yememiş. İstanbul'a gitmiş anneannen.
E,
Nereye gitmiş?
no,
Bana bak bak.
no.
Dütüsüne gitmiş mi anneanne?
Hı?
Hadi anneannene bir el salla, sana bakıyor.
E,
Seni izleyecek burada. Annen neydi?
anne, ya, banana.
Gel girdi. Geldi.
Ya, banana. Baba, anne.
Gelindi.
Hey.
Hı.
<laughs> Bye bye.
Bay bay de anneannene. <laughs> Hadi gidelim. Anneannen nerede oğlum?
Ah, two.
Ha?
Ah, two.
İstanbul'da mı?
Ah, ah.
Hadi gidiyor, yürü. Hadi yürü.